This is the day you became a Hollywood whore.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aptallık testinin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi aptallık testi yine bir tane daha buldum aptallık testi olarak arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Ne diyormuş? Aptal mısın akıllı mı? Soru 1 diyor. Cebinde 1 TL var ve diş fırçası alacaksın. O anda aklına gazete almak geliyor. Gazete mi diş fırçası mı alırsın? Bir dakika. Ama nasıl bir şey? Diş fırçası mı lazım bize? Bilmiyorum. 1 TL var. Diş fırçası. Ha. Abi çikolata. <laughs> Ben çikolata alırım abi. <laughs> Doğru, çikolata alırım. Aptal mısın akıllı mı? Bir adam durakta tek başındaymış ve düşünmüş bir durakta 5 kişi 5 kişi 5 kişi de 5 çanta, 5 çantada 5 köpek varmış. Yeşil ışık yanınca karşıya kaç kişi geçer? 5 kişi. Bilmiyorum. Bir sepette 66 yumurta vardı. 6 düştü. Kaç yumurta kaldı? 6. Ha. 60 abi, 6 düşmüş yani. O sepetin 6 gitmemiş yani 6 bildiğiniz 6 düşmüş, 60 kalmış. Ben bu soruyu biliyordum. Hangi bilim adamı olmak isterdin? Hangi bilim adamı? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum ki abi. Beethoven. Bakalım bir. Şöyle bir Google yazalım. Beethoven. Ne icat etmiş bakalım. Piyanist diyor. O ne lan? Araştırıyoruz da. Einstein. Einstein. Ha, Albert. Teorik fizikçi diyor. Tamam. O dilini çıkaran adam. Ben onu isterdim aga. Aynen. Ben onu isterdim. Şöyle gidelim. Ben Einstein diyorum. Aptal mısın? Soru 5. Sıkılınca ne yaparsın? Beyin egzersizi <laughs> yaparım. Hiçbir şey. Televizyon izlerim. Ben televizyon mu izlerim? Aynen, televizyon izlerim. Sonuç orta zeka. Evet, sonucumuz orta zekamış. Bunlar sadece test arkadaşlar. Bunlar falan dikkate almayın. Yani ben size de aşağıda link attım ya mesela aptal mı aptal derse yani hiç takmayın kafanıza. Bu sadece bir test. Test sadece işte dediğim gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu seriyi daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.